Hepiniz Zeynepbiyoloji'ye hoş geldiniz. Kısa kısa video serisine devam ediyoruz. Şimdi kıkırdak doku çeşitlerine bakacağız. 3 tane kıkırdak dokumuz var bizim vücudumuzda. 1 elastik, 2 hiyalin, 3 fibröz. Elastik kıkırdakta bükülebilir yapıda olduğunu bileceksin. Kulak yolundan giriyor vücuduma. Kulak kepçesinden devam ettim. Dış kulak yolu, östaki borusu, epiglotis, bunların hepsi kulağımdan girdiğim karşıma çıkan yapılar. O zaman bunlarda elastik kıkırdak var. Bükülmesi yüksek. Buraya geldim. Hiyalin kıkırdağın embriyonun dış iskeletini oluşturduğunu bil. Burada da burundan gireceğim. Soluk borusu, burun, bronş, işte kemik, bronş, burun kemikleri, eklem başı, kaburga uçları, nefes aldım. Tamam mı? Öyle düşün. Fibröz kıkırdakta ise basınca ve çekmeye karşı bunlar dayanıklı. O zaman omurlar arası disklerde, diz kapağında, köprücük kemiklerde bulunuyor. Omurlar arası disk önemli, diz kapağı önemli fibröz kıkırdakta da. İyi.